Merhabalar, TAV Hızlı Bakış'a hoş geldiniz. Konuğumuz akademisyen doçent doktor Yasin Atlıoğlu. Ee, Suriye'de önemli gelişmeler yaşanıyor. Ulusal Diyalog Konferansı toplandı. Bu konferansa dair Yasin Hoca'nın görüşlerine başvuracağız. Hocam, Ulusal Diyalog Konferansı'nı nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi tabii uzun süredir aslında e, Suriye'deki bu yeni yönetimin devleti inşa sürecinde Ulusal Diyalog Konferansı'nın önemli bir rol oynaması bekleniyordu. Nitekim çok kısa bir süre önce işte geçici devlet başkanı Ahmet El-Şara tarafından bir yedi kişilik e, bir konsey oluşturuldu, bir komisyon oluşturuldu. Bu komisyon e, Türk şeyin Suriye'nin farklı e, vilayetlerini dolaştı. Fakat biz tabii Ramazan'dan önce toplanmasını beklemiyorduk e, aslına bakarsanız e, şeyin konferansın. Fakat aniden işte geçen hafta sonunda e, hızlı bir biçimde ki yani bunu pek de anlayamadık yani çünkü bin beş yüz iki bin kişinin davet edilmesi bekleniyordu. Bu hazırlık sürecinin biraz daha uzun sürmesi bekleniyordu ama ya benim kanımca dışarıdan muhtemelen bir baskı da geldi. Bu baskı tabii e, hemen şu konferansı yapın aradan çıkartın şeklinde bir baskı herhalde. Ki nitekim çok böyle acemice bir e, şekilde başladı. Mesela işte e, Fransa'daki, Amerika'daki e, önemli muhalif figürlere sadece bir gün önce davetiye yollandı. Dolayısıyla bunlar konferansa katılamadılar. Ya bunun yarattığı bir takım tabii sıkıntılar oldu. Ee, diğer taraftan tabii ülke içerisinde de bütün gruplar katılamadı biliyorsunuz. Ee, zaten Fırat'ın doğusunda e, Suriye Demokratik Güçleri silah bırakmadığı için konferansın bir parçası olmadı. Ee, güneyde yine e, Dürziler ve Deralılar bunun içinde olmadılar. Zaten konferans hazırlanırken herhangi bir e, mezhepsel veya etnik kimlik üzerinden veya bir e, parti veya grup üzerinden katılımların olmayacağı söylenmişti. Bu böyle de oldu ama e, işte dün akşamdan beri gelen tepkilere baktığımızda beklentilerin biraz altında kaldı ve bir takım acemice işlerin olduğunu söylemek mümkün. Konferans sonunda tabii bir tavsiyeler kararı, işte pazartesi akşamı ilk konuklar geldi, tanıştılar. E, Salı günü de Şam'daki Başkanlık Sarayı'nda konferans işte alt komiteler oluşturulmak suretiyle e, konferans gerçekleşti. Sonunda da bir takım işte e, tavsiye kararları ortaya çıktı. Başta tabii e, Suriye'nin toprak bütünlüğü açısından İsrail'in bu saldırgan tutumu, işgalleri kınandı. E, bununla birlikte Suriye'de işte güvenliğin sağlanması ile ilgili bir takım şeyler e, ortaya konuldu ama tabii beklentiyi e, şey yapan, hayal kırıklığına uğratan aslında hala devletin inşası ile ilgili işte bir anayasadan bahsedildi, bir anayasa süreci başlayacak ama e, devletin nasıl bir e, yapıya sahip olabileceği, mesela demokrasiden hiç bahsedilmedi. E, dolayısıyla Bu biraz hayal kırıklığına uğrattı. Yani Suriye muhalefeti içerisinde de dünden beri ciddi tepkiler var. Ee, daha geniş katılımlı, e, ülkenin belirli, ülkenin geleceğini belirleyecek bir, e, daha demokratik bir e, konferansın toplanması bekleniyordu. Dolayısıyla kaygının temel nedeni de şu aslında. Hatırlarsınız belki yani Beşar Esad iktidara geldiğinde e, bir Şam Baharı diye bir dönem yaşandı iki binlerin başında.
Evet.
O dönemde de buna benzer sivil toplum örgütleri kurulmuştu. Ülkede işte demokrasinin geleceği, açılım olacağı falan söylenmişti. Fakat bunların hiçbiri gerçekleşmedi ki zaten bir yıl sonra falan e, muhalifler tutuklanmaya başlamıştı iki bin iki yılından itibaren ve iki bin beşteki Baas Kongresi'nde de yine bir takım tavsiye kararları alındı ama hiçbir şey gerçekleşmedi. Yine iç savaş başladığında Şam'da eski rejim benzer uzlaşı konferansları toplamaya çalıştı ama hiçbir netice alınmadı. Dolayısıyla da muhalifler ondan kaygılı. Yani bu konferansta e, Esad döneminde toplananlara benzemesin ve e, nihai sonuçlar e, versin. Ama dediğim gibi katılım biraz yetersiz oldu. E, farklı gruplar temsil edilemedi maalesef. İşte e, Türkiye'de de e, Türkmen e, Meclisi de benzer bir bildiri yayınladı katılmadıklarından dolayı. Bireysel katılımlar olduğu söyleniyor ama e, dolayısıyla böyle bir sıkıntı var. Hani buradan sonra ama süreç başladı gibi gözüküyor. Yani bundan sonra anayasanın oluşturulması e, süreci ilerleyecek. Yani ne zaman, e, ne kadar sürer onu bilmiyoruz.
Evet, yani biz bilinmeyen bir süreç, biz belirsizliklerle dolu bir süreç bizi bekliyor. Siz Dürzilerden bahsettiniz. Ben özellikle onları da sormak isterim. E, Dürzilerin bu Ulusal Diyalog Konferansı'na bakışı nasıldı? Biz dün itibariyle Netanyahu'nun basına düşen açıklamaları vardı. Biz gerekirse Dürzileri de e, koruyacağız, o bölgeye güvenli, güvenliğini sağlayacağız tarzında açıklamalar yaptı. Her ikisini beraber düşündüğünüzde Dürzilerin Suriye'deki konumunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ya aslında tabii sekiz Aralık'ta eski rejim devrildiğinden beri Suriye'deki bu üniter yapıyı, toprak bütünlüğünü koruma açısından sıkan, sıkıntı çıkartan gruplardan biri Dürziler oldu ki biz Dürzileri çok tanımıyoruz aslında Türkiye'de. Dürziler işte neredeyse on birinci yüzyılda ortaya çıkan ve o zamandan beri Dürziliğe biliyorsunuz giriş yok, kapatıldı on birinci yüzyılda. Dolayısıyla içe kapalı bir toplumsal yapıya sahipler ve bundan dolayı da aslında iç dayanışması çok kuvvetli bir toplum ve beka meselesi de Dürziler için oldukça önemli. E, tarih boyunca aslında e, zaman zaman Ortodoks İslam tarafından yani din dışı olmakla suçlanmışlar ama Müslüman otoritelerle de çok sorun yaşamamışlar. Yani Memlük Osmanlı dönemlerinde devlete sadakatleri yüksek düzeyde ama işte on dokuzuncu yüzyılda merkezi devlet kurulduktan sonra merkezi devlet onların o her zaman alıştıkları özerk e, yaşam tarzını e, etkilemeye başlayınca Osmanlı mesela on dokuzuncu yüzyılda bayağı bir uğraşıyor Dürzilerle. Yani merkezi otoriteye bağlılıklarını sağlamak için onlardan işte kaymakamlar atıyor falan. E, fakat tabii Osmanlı sonrası e, Dürzilerin özellikle tabii üçe bölünüyor Dürziler. İsrail, Lübnan ve e, Suriye olarak. Suriye Dürzilerin şöyle bir avantajı var. E, Suriye Dürzilerin hem Arap milliyetçiliğine entegre olması hem de Suriye kimliğine entegre olması açısından önemli bir karakter var. bin dokuz yüz yirmi beşte Fransızlara karşı bağımsızlık mücadelesi başlatan Sultan Paşa El Atraş gibi bir karakter. Dolayısıyla bu uzun süre, yani günümüze kadar e, aslında Dürzilerin Suriye toplumunun bir parçası olma konusundaki arzusunu hep üst seviyede tuttu. E, tabii e, şöyle bir sıkıntı da e, böyle rejim değişiklikleri e, dönemlerinde böyle küçük gruplar ister istemez bir takım kaygılar duyuyorlar ki e, yani şu anda zaten temel problemlerden biri e, Süveyda'daki Dürzilerle Şam'daki yeni yönetim arasında bir güven eksikliği söz konusu. Bu güven eksikliğini işte gidermek için işte bu Netanyahu'nun açıklamasının aslında çok enteresan bir yönü var. Yani e, şeyde Süveyda'da birçok farklı silahlı grup var ama Netanyahu'nun açıklama yaptığı gün e, işte Süveyda Askeri Konseyi diye bir grup çıktı. E, Süveyda'nın hemen güneyinde küçük bir havalimanı var.
Evet.
E, El Kef köyünde. E, orada bunlar açıklama yaptılar. İşte Tarık El Şufi diye bir adam, dediklerine göre eski e, Suriye ordusundan bir albay olduğu falan söyleniyor. Yani bu grup aslında daha önce Dürzilerin e, dini lideri e, Şeyh El Akıl Hikmet El İcri'nin söylediklerine benzer şeyler söylediler. Yani işte demokratik, seküler bir devlet, e, kanun güvencesi, e, anayasal bir eşitlik gibi şeyler. Aynı zamanda da tabii ademi merkeziyetçilik gibi bir istek de söz konusu. Ama bunların dediğim gibi temel kaynağı şu ana kadar Dürziler Şam'daki hükümete güven duymuyorlar. Hani bunun arka planında ne var derseniz tabii şimdi Şam'da E T Ş'nin bir önceki örgütü Nusra Cephesi ve Nusra Cephesi ile gerek İdlib'de gerekse bir ara Golan bölgesinde de Nusra vardı. Dürzilere özellikle İdlib'de iki bin on beş yılında işte Dürzi köylerine baskıcı bir politika izlemişti ve yirmi kadar da Dürzi köylüyü öldürmüştü. Yani bunlardan kaynaklanan psikolojik bir güvensizlik de söz konusu. Ama diğer taraftan tabii e, şu da var. E, Dürziler, e, E T Ş tabii çok daha disiplinli bir grup ama E T Ş'nin çevresindeki farklı grupların Dürzilere e, daha radikal bakış açıları söz konusu olabilir. Bundan duyulan da bir kaygı var. Dolayısıyla burada aslında demokratik bir devlet isteği Dürzilerin kendi geleceklerini, bekalarını korumaya yönelik bir e, yol olduğunu söyleyebiliriz.
Evet.
Yani Dürziler mesela şeyden önce, yani bu rejim değişikliğinden önce pek demokrasi konusunda bir talebi olmamıştı yani. Yani zaman zaman Suriye siyasetinin içinde her zaman Dürziler oldu ama demokrasi konusunda bu kadar istekli ki e, enteresandır. Yani Dürzilerin istediği demokrasi de gayet böyle batılı, batıda alıştığımız veya Türkiye'de uygulanan demokrasiye benzer bir demokrasi. Ama burada dediğim gibi yani demokrasiden çok mesele e, bu e, toplumun kendi güvenlik kaygıları ki hani bu adem merkeziyetçilik meselesini de aslında daha Esad e, yönetimi yıkılmadan önce Esad'a karşı dile getirdiler. Onu da unutmamak lazım. Yani iki bin yirmi üç yılında e, başlayan protestolar döneminde de e, işte kendi e, valilerini atama, işte bölgede kendi e, Dürzilerden oluşan bir bürokrasinin oluşması, memurların Dürzilerden atanması gibi bir takım ademi merkeziyetçi talepler söz konusu olmuştu.
Evet.
E, isterseniz e, yani Dürzilerin Süveyda'daki güç odaklarından da bahsedebiliriz. Yani farklı farklı,
Siz de bahsedebilirsiniz tabii ki.
yani şimdi tabii Dürzi toplumunu biraz anlamak gerekiyor. Tabii Dürziler, Suriye'deki Dürziler e, Atraş ailesi gibi bir aile olmasına rağmen büyük ölçüde dini liderlerin kontrolünde e, aslında varlıklarını sürdürdüler ki e, Dürzilerin yine biliyorsunuzdur yani iki sınıfı vardır. Bir akıllılar bir de e, cahiller sınıfı. E, akıllılar sınıfı din adamları sınıfını oluşturur. Bunun başında da Şeyhel Akıl denilen e, kişiler vardır. Ee, Suriye'de e, bir troika sistemi var, üçlü bir sistem var. İşte bunlar arasında da biraz önce adını zikrettiğimiz Hikmet el-İcri e, ne diyelim eşitler arası birinci gibi bir e, rolü var. Yani en e, itibarlı dini lider. Ama bununla birlikte tabii iç savaşla birlikte farklı farklı gruplar da ortaya çıktı e, şeyde e, Süveyda'da. Başta e, merkezi hükümete bağlı e, silahlı gruplar. Daha sonra da aslında ne Suriye muhalefeti ne de e, Suriye hükümetinin, e, Şam yönetiminin yanında olmayan üçüncü bir yol olarak da e, Rical el Karame diye bir e, grup çıktı. E, ki bu grubun lideri Vahit Balus iki bin on beş yılında e, bir suikastle, bombalı suikastle öldürüldü ama bu grup e, amacı şuydu. Yani Şam'daki hükümetin kendilerini korumaya yönelik yetersizliklerine karşı e, büyük ölçüde kimseyle savaşmadılar. Sadece Süveyda bölgesini korudular. E, şu anda da bakıyoruz zaten e, Rical el Karame ve bunun yanında yine Liva el Cebel gibi bunların müttefiki olan gruplar. E, bunlar en kuvvetli gruplar gibi gözüküyor. E, bunlar zaman zaman e, Şam'daki e, yönetime, yeni kurulacak orduya katılma konusunda isteklerini de belirttiler. Ama diğer taraftan da e, bu hukuki güvenceler olmadığı takdirde de silah bırakmayı pek düşünmüyorlar. E, tabii İsrail, Netanyahu'nun açıklaması sonrasında işte hemen E, Rical el Karame'den de e, ve onunla ilişkili bir takım silahlı gruplardan da e, bazı liderler geldiler. E, Şam'da e, devlet başkanı ile bir görüşme yaptılar. E, dolayısıyla Şam da e, bu grupları e, bırakmak istemiyor. Çok ciddi bir e, tehlike var. Yani Netanyahu'nun bu açıklaması ki işte dün akşam e, ulusal ulusal e, diyalog konferansı yapıldığı sıralarda hem İsrail'in tehdidi, yani Şam'daki yeni yönetimin kafasında bir taraftan ülkeyi inşa etmek, bir taraftan da İsrail tehdidi söz konusu ki dün akşam e, Şam'ı bombaladılar. Yani bu şeyi de gösteriyor. Netanyahu dedi ki güneye girmeyeceksiniz, asker sokmayacaksınız. E, bu şey manasına gelmiyor tabii. E, yani e, güneydeki Dürziler İsrail yanlısı bir politika izliyorlar mı? Hayır. Ama bu koşullarda İsrail nüfusunu arttırdıkça, hele ki bir tampon bölge gibi bir şey kurmaya kalktığında e, Dürzilerin de bir alternatifi ortaya çıkıyor. Yani Şam'daki yönetimle bir ciddi çatışma ortaya çıktığında kendi pozisyonlarını güçlendirebilecek İsrail gibi bir dış aktör orada bekliyor. Yani Dürzilerin bir işaretini bekliyor. Yani Dürzilerin bu işareti vermesi kolay mı? Bence kolay değil. Yani kolay değil yani. Çünkü Suriye Dürzileri e, İsrail'e karşı her zaman e, muhalif olmuşlardır. Ki bu noktada ben hep söylüyorum, yani yeni Suriye inşa edilirken etnik ve mezhepsel kimliklerden çok e, ön plana çıkarılması gereken bir kimlik var. O da Suriyelilik kimliği. Yani vatana dayalı, e, toprağa dayalı bir milliyetçilik ki işte Alevisi, Dürzisi, Kürdü, Türkmeni bunların hepsi e, bu Suriyelilik kimliği çerçevesinde e, bir arada tutmak mümkün. Dolayısıyla da yeni kurulacak devletin daha sağlam bir e, temel üzerinde e, inşa edilmesi de mümkün olur diye düşünüyorum.
Yani bu son söylediğiniz çözüm, e, en makul çözüm bu gibi görünüyor ama bir taraftan da bunu inşa etmek oldukça zor görünüyor. Çünkü Suriye, Lübnan'ı, Lübnan var önümüzde, Irak var önümüzde. Hani bu kadar etnik ve dini olarak parçalı bölünmüş ülkelerde bir üst kimlik etrafında özellikle de merkezi otoritenin bu kadar e, e, nasıl derler çalışmadığı, olmadığı bir ortamda inşa etmek oldukça zor görünüyor. Ben son olarak şunu sormak isterim. Hepimiz akıllarımıza gelen şey şu, siz kısmen de cevapladınız bunu belki ama e, özellikle bu Netanyahu'nun açıklamaları insanların aklına şu soruyu getiriyor. Yani gerçekten Suriye'deki gruplar, özellikle Dürzilerin İsrail'le bir pazarlık masasına oturduklarına dair bir şey görüyor musunuz? Yani böyle bir ihtimalin çok düşük olduğunu söylediniz belki ama e, te- tekrardan teyit etmek açısından akıllarımıza bu soru geliyor. Yani gerçekten Dürziler İsrail'le bir pazarlık masası etrafında oturabilirler mi?
Ya bunda tabii elimizde herhangi bir veri olmadığı için kesin bir şey söylemek mümkün değil. Ee, yani söyleyeceklerimiz her şeyde varsayım olacaktır. Ee, yani şey düşündüğümüzde tabii İsrail'in e, Suriye'nin güneyine yönelik politikası yeni değil. Yani daha İsrail kurulduktan sonra bu bölgeye yönelik ciddi bir politika izledi.
Evet.
Politikada da Dürziler hep ön plandaydı. Ee, İsrail'deki İsrail yanlısı Dürziler, orada da bir Şeyh el Akıl var. Ee, Muvaffak Tarif diye bir adam.
Evet.
Yani ve e, İsrail içerisinde hem İsrail ordusunda hem İsrail e, meclisinde e, Dürzi siyasetçiler, askerler var. Yani bunları kullanarak her zaman Suriye Dürzilerini etkilemeye çalıştılar. Ama Suriye e, Dürzileri Golan'daki işgal altındaki işte köyler dahil her zaman e, İsrail'e karşı muhalif durdular, uzak durdular. Dolayısıyla Dürzilerin hani e, modern dönemde e, Suriye Devleti'nin olduğu dönemde Şam'a bağlılıkları her zaman üst seviyede oldu. Şu anda sadece bir güvenlik problemi var. Yani bir güven eksikliği var. Bu güven eksikliğinin giderilmesi lazım. Yani Dürziler bu güven eksikliğini giderecek adımlar atıldığı takdirde ki mesela e, bu silahlı grup liderleriyle e, geçici devlet başkanı Şara görüştüğünde e, iki şey teklif etti. Dedi Süveyde'ye yatırımlar yapacağız ve e, Dera'daki sınır kapısının dışında Süveyda'dan da bir Ürdün'e sınır kapısı açmayı düşünüyoruz ki bu kentin ekonomik gelişimine yönelik önemli bir hamle ki bunu Baba Esad da yapmıştı yetmişlerde. Acayip yatırım yaptı Süveyda'ya. Süveyda'daki Dürzileri memnun etmek için. Ama bu yeterli olmayabilir.
Hocam orada kıs, Esed döneminde kısmen bu e, birliktelik sağlanmış gibiydi değil mi? Yani Esed'in oraya yatırım yaptığı yatırımları sonucunda kısmen böyle bir isyan etmiyor belki ama bir birliktelik var gibiydi. Yani sistem işliyordu en azından.
Tabii tabii yani orada yani demokratik yönetim yoktu biliyorsunuz hani e, Esad döneminde ama e, Dürziler e, en azından kendi e, yaşam bölgelerinde rahatça dini pratiklerini yerine getirebiliyorlardı. Mesela işte halvethaneler var Dürzilerin perşembe geceleri gittikleri. Devlet bunların inşasına katkıda bulunuyordu. Ben yani yakından Şam'daki Canama, Canamana bölgesinden de biliyorum. Yani bir e, aslında devlet e, dini yaşama çok müdahil olmuyordu. Zaten eski otoriter devletin özelliğini biliyorsunuz. Yani orada müdahil olunan alan siyasi alan. Yani siyasileşmedikçe dini alana Hristiyana da Müslümana da kimseye dokunmuyordu. Dolayısıyla buradan Dürziler ekonomik yatırımlarla birlikte Süveyda'da biraz gelişince e, dolayısıyla merkezi devlete karşı herhangi bir başkaldırı veya sorun yaşanmıyordu. Ama şu anda dediğim gibi yani güven sorunu, yani bu güven sorununun biraz önce söylediğim unsurlar var. Onların bir şekilde halledilmesi lazım. Yani e, Şam'daki yönetim bu adımları atmazsa da işte iki bin on bir öncesi yedi yüz bin civarında bir Dürzi nüfustan bahsediyoruz Suriye'de ki Dürz, nüfus belki çok fazla olmayabilir ama Dürziler çok e, birlikte hareket edebilen bir toplum. Yani liderlikleri kuvvetli, parçalanmamış ve aynı anda hareket edebiliyorlar. Dolayısıyla Şam'ın en kısa sürede e, dini liderler dahil e, Şam'a e, Dürzi liderleri konuk etmesi ve onları tatmin edici bir takım çözüm önerileri sunması lazım. Yani bu sunulmadıkça, süre uzadıkça e, sıkıntılar daha da büyüyebilir. Hemen e, biliyorsunuz şeyin yanında, Süveydan yanında Dera bölgesi var. Dera bölgesinde de bir takım sıkıntılar var. Şimdi bu sıkıntılar devam ettikçe de Netanyahu ve İsrail'in bu tarz açıklamaları şiddetlenerek de devam edebilir. Ya dolayısıyla burada bir tampon bölge kurmaya çalışmak, hani bir de askeri açıdan düşünmek lazım. Ee, İsrail'in havadan veya karadan yapacağı saldırılara karşı e, Suriye'deki mevcut yönetimin veya işte yerel silahlı grupların direnme şansı yok. Yani bu realiteyi de göz önünde bulundurması lazım yeni yönetimin. Süveyde ile bir şekilde e, sorunu büyütmeden çözmesi gerekiyor. Suriye'nin en önemli parçalarından biri. Ama burada tabii belki e, lafı uzatmak, uzatmamak gerekiyor ama e, Fırat'ın doğusundaki durumla da bu alakalı. Yani Fırat'ın doğusundaki sorun nasıl çözülecek?
Evet. Kesinlikle.
Yani burada bir ademi merkeziyetçi bir takım tavizler verildiği takdirde Dürzilerin de ademi merkeziyetçi işte özel, özellikle ilgili bir takım şeyler istemesi e, veya bu istekleri konusunda daha ısrarcı olması gibi bir durum söz konusu olabilir. Ama diğer taraftan bence yani oturup konuşulursa, özellikle belki yerel düzeyde işte valilerin Dürzilerden atanması gibi bir takım e, şeyler, tavizler verilirse, yani Dürzileri fazla sıkmamak lazım.
Kesinlikle.
Çünkü Dürziler, e, ben Caramana'da Dürzilerin arasında yaşadım. Yani şöyle adamlar, yani gerçekten karakterli adamlar. Aynı zamanda da e, savaşmak istediklerinde de e, çok şiddetli bir biçimde savaşıyorlar. Yani o yüzden Dürzileri düşmanlaştırmamak lazım.
Tarihte pek çok örneği var hocam.
Belki de on dokuzuncu yani Ahmet El Şara'nın on veya danışmanlarının on dokuzuncu yüzyıl Osmanlı deneyimini bir okuması lazım. Yani Osmanlı nasıl hareket etmiş, benzer bir politika izleyebilir.
Doğru söylüyorsunuz hocam. Yani Suriye'ye dair konuşulacak çok şey var. Özellikle bu Ahmet Şara hükümü, e, yönetiminin e, halletmesi gereken pek çok sorun var. Dürzilerle olan ilişkiler de bunlardan bir tanesi. Ben değerlendirmeniz için çok teşekkür ederim. Gerçekten e, meseleye dair güzel bir bakış açısı sağladınız. E, TAV Hızlı Bakış'ta konuğumuz Doçent Doktor Yasin Atlıoğlu'ydu. Kendisine değerlendirmelerinden dolayı çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim Fatih Bey.